Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Nissan Park Otomotiv'deyim. Sizler için hem Micra'nın hem de Qashqai'nin incelemesini çektim. Bu gelişi iki tane videoda o yüzden görüyor olabilirsiniz. Kısıtlı zamanımız vardı. Şöyle bir çekim yapayım dedim. Umarım keyif alırsınız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce şu sağ altta bir kanala abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Nissan Park'ta da eğer benim adımı verip gelirseniz Erdem Bey size oldukça yardım edecektir. O bana bu imkanı sağladı. Ona da buradan teşekkür etmek istiyorum bir kere daha. O zaman şimdi hadi buyurun videoya geçelim. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Nissan Park Otomotiv'deyim. Yeni Micra'nın çekimleri için buraya gelmiş bulunmaktayım. Sizlere yeni Micra'nın özelliklerini, dışını, içini ve fiyat listesini de en son olmak üzere göstereceğim. Önce her zaman yaptığımız gibi aracın etrafına dolaşıyorum. Genel olarak Nissan Micra bizi daha önce kullandığımız bir araçtı. Yani akrabamda vardı. Oradan biliyordum. O zaman pek hoşuma gitmiyordu. Ama şu an az önce bir içine falan bindim. Yani oldukça hoşuma gitti. B sınıfı bildiğiniz üzere bende bir Ibiza var. Yani bilmiyorum, VAG grubu gibi modellere Nissan artık yaklaşmış gibi duruyor yani bu malzeme kalitesi açısından da. Önce bir donanımlarına bakalım. Özelliklerinden bahsedeyim. 1.0 olarak sadece satın alabiliyorsunuz bu aracı. 1.0 100 beygirlik bir satın alabiliyorsunuz. 160 Nm torku var eğer düz vites alırsanız. Otomatik vites alırsanız 144 Nm'ye düşüyor. 184 kilometrelik manuelde son hızı, CVT olarak da 177 kilometrelik bir son hızınız var arkadaşlar. Onun haricinde 0 yüzünüzde manuelde 10.9, otomatik şanzımanlı CVT'de ise 13 saniye olarak var. Şu an bakalım neredeymiş? İthal edildiği ülke Fransa. Tavsiye edilen şu an anahtar teslim fiyatı 216.000 lira. Biraz çekişmeli gibi duruyor sanki. GT Line 208'i çünkü 230.000 TL bandına alabiliyorsunuz. Yani birazcık çekişmeli. Şöyle bir önce farlarını açayım. Kaputun altına falan bakalım. Daha sonra devam edelim. Arkaya doğru ve içe doğru. Bakalım. Aküsü varsa eğer şöyle bir hemen farlarını açacağım, size göstereceğim. Kaputunu da açalım bakalım be. Ön görünüşü böyle. Bu pakette üzerinde halojen farlar var. LED far sistemi bunda yok. Gündüz farlarımız LED sadece.
Şöyle donanımları da tam göstereceğim size ama tam bakamıyorsunuz. Yani bakabildiğinizde buradan bakabilirsiniz. Bu araç Tekna arkadaşlar. Tekna donanım seviyesinde. Bu aracı satın aldığınızda neler geliyor onlara bakalım bir. Kaputu bir kaldıralım. Bu arada renk çok tatlıymış ya. B sınıfı ya. Bu tür renkler bence çok yakışıyor B sınıfı araçlarına. Kaputu fazla ağır değil. Yalıtım malzemesi var ama kaputu çok küçük. Sanki A sınıfı bir araçmış gibi ya da elektrikli bir motor varmış gibi duruyor. Benim kaputu hoşuma gitti açıkçası. 1 litrelik motor 100 beygir böyle görünüyor. Bu araç CVT şanzımanlı. Düz vites değil. Genelde şunu mavi yaparlar silecek su kapağını. Bunda griymiş, değişik olmuş. Değişiklik görmek güzel. Aküyü falan iyice katlamışlar. Böyle görünüyor. Tatlı 1.0 motorumuz var. Kaputumuz da küçücük. Araç da küçücük. Şöyle kapatalım bir. Yukarıdan bırakalım, basmayalım. Eğer basarsanız yamulur arkadaşlar. Aklınızda dursun. Piyano black detaylarımız burada var. Nissan'ın artık bu arması gibi bir şey ya. Tüm araçlarında bunu kullanıyor. Şöyle bir kendine özgü bir artık panjur yapısı var. Alt tarafta şu bıçakmış gibi olan tamponumuz var. Ek gibi duruyor oralar. Bu güzel olmuş. Farlar ama keşke led olsaymış ya. Yani şurada da bir tane Micra var. Şunu göstereyim. Bunun arkasında kırmızı olduğu için biraz daha kendini gösteriyor ama jantları kapak, bu en boş olanı. Ben size şu an bunu göstereceğim. 16 inç alaşımlı jantlar bunda var arkadaşlar. Bir üstünde de elmas kesim. Bir üst donanımda elmas kesim jantlar var. Bunda normal alaşım jantlar var. Şöyle jantları fena değil. B sınıf araç zaten. Yani 4 bijonlu. Pek aman aman göz alıcı bir jant değil ama en azından çelik jant. Hani diğerinde yoktu. Şöyle ebatlarını da şöyle göstereyim sizlere. Buradan bakamadım. Şuradan sizlere göstereyim ebatını da. Yazıyordu burada. Kaçmış? Heh, şurada yazıyor. 195, 55, 16 ebatında jant lastik kombinasyonu var. Benzini zaten. Hani şey de yok. AdBlue'su zaten olmayacak. Anahtarsız giriş çalışma sistemi arkadaşlar. Bu donanımda var. Bakın düğmeyle açıp kapatabiliyorsunuz. B sınıfında bunlar güzel. Bunlar güzel. Arka kısma şöyle bakalım. Stoplarımız şu an yanıyor. <laughs> Çok güneş olduğu için belki görmüyorsunuzdur ama şu an yanıyor stoplar. Şu şekilde. Arkadaki reflektör yeri çok güzel olmuş. Formula 1'deki gibi duruyor sanki. Bayağı bir hoşuma gitti. Alt kısımda. Onun haricinde şuralarda da hafif bir karbon fiber efekti verilmeye çalışmış. Plastik tabii bunlar ama en azından böyle bir şey var. Alt takımını gösterelim sizlere. Şöyle bir eğileyim. Şu şekilde torsiyon bir alt takımı var. Torsiyon süspansiyon sistemi B sınıfı zaten. Ve B sınıfından <laughs> genel olarak alıştığımız kampana frenler. Disk yok maalesef. Kampanalar var. 300 litrelik bir bagaj hacmi var. Yani sınıf standartlarına göre yeterli açıkçası. Buraların kaplamaları falan da var. Bu güzel. Kaplamaları iyi. Burada sarı bir ışığı var. Stepnemiz var mı? Stepnemiz yok. Yol yardım için burada lastik tamir kiti var. Böyleydi arkası. İçine doğru geçelim şimdi.
Şöyle içine geçelim bir. Aynalar kapıya alınmış. Rüzgar sürtünmesini bunlar düşürüyor bildiğiniz üzere. Farları kapatayım bağırmasın. Otoyu alayım. Genel olarak kutu gibi bir araba. Hissiyatımı söyleyeyim. Bende şu an Ibiza var. Onun camı şöyle biraz daha sanki açısı daha fazla buna göre. Bu bayağı bir eğik geliyor. Küçük bir araba olmasına rağmen bayağı bir kaputu uzanıyormuş gibi bir his var şu an bunda. Yan taraflardan başlayalım. Buralar sert. B sınıf araç. Bir şey beklemiyorum. Ama Clio'da buralar yumuşaktı. En üst paketinde ilk onu da söylemem lazım. 208'de yumuşak mıydı? 208'de sertti. Buralarda deri efekti verilmiş. Deri bir izlenim verilmiş. Ama güzel. Beyaz kaplanmış. Pislenir ama güzel. En azından bir yumuşak yer var. Cam açma kapatmalarımız. Tek tuş sanırım bunda hala yok. Bakın tek tık ediyor. Normal tek tuşlarda iki kere çekince sanki geliyor. Bunda sanki hala o yok. Evet bakın önde var. Sol önde var. Diğerlerinde bu özellik yok. En azından böyle bir özellik de var. Aynalarımız katlanıyor. Bu güzel. Yan taraflarda bu <laughs> Audi'lerde mi diyeyim ne diyeyim artık. Audi'de bunun gibi değil de yani. En son neyde hatırlıyorum bunu? Benim arkadaşım Berlingo'su var. Onda da bu şekilde bir kapakları vardı. Buralarda deri. Bu güzel. Ya şu kalite hissiyatı şu an bana göre güzel. Buralar deri kaplı, üstler sert ama kaplı yani en azından. Standart artık alıştığımız Qashqai'de, X-Trail'de olan tüm direksiyon, alıştığımız direksiyon aynısı bunda da var. Birazcık ama fazla bana doğru geliyor sanki. Birazcık bana biraz fazla geliyor açıkçası şu an bu direksiyon. Üzerinde sol tarafta multimedya kontrollerimiz, sağ tarafta ısı sabitleyici kontrollerimiz var. Ekranımız. Ya bunda pek dijital zaten ben beklemiyordum açıkçası. Bir nasıl açabiliriz? Kapıyı açalım, şöyle bir ekranı açalım, göstereyim sizlere. Standart ya. Tüm Nissan'larda standart olarak sunulan ekranlar falan bunda da var. Elektrokrom ayna bunda yok. Karartılabilen ayna. Manuel olarak bu şekilde karartmasını yapıyorsunuz. Elektrokrom bir aynası yok. Üst kısımlarda burada var mı bakalım, güneşliklerde ışık yok. Buralar sarıdır zaten. Evet sarı. Bayağı da güzel parlayan bir sarı. Bayağı parlak bir sarı ışık veriyor. Multimedya ekranı benim hoşuma gitti. B segmentinde daha iyileri Clio yine aklıma geliyor. 208. Clio ve 208 bu sınıfı bayağı bir uçurdu ya. Elektriği falan olmadığı için arkadaşlar şu an açamıyorum. Bir kapıyı açıp bir de öyle deneyeyim açmayı. Az bir elektrik geliyor çünkü o zaman. Maalesef bunu açamıyorum. Kamera yazıyor. Kamerayı şuradan basarak açıyorsunuz. Alt tarafta elektronik bir klimamız var. Bu çok güzel. USB çıkışı, 12 voltluk çıkışı. Benim bu araçta zaten beğendim. Şu orta kısmı çok güzel kurtarmışlar. Bakın şöyle çok güzel bir kurtarma var yani. Bir şey uğraşılmışlık var hafif bir. İnsan hoşuna gidiyor. Start stop olması da güzel. Anahtar geç çalışım olduğu için. Ama ben şunu sevmiyorum ya.
Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama ben bakın bunu sevmiyorum. Burası keşke güzel bir deri kaplı olsaymış. Çünkü vites çok şık. Vites bayağı şık duruyor bakın. Bir üst donanımda bunlar ve el freni. Bu da manuel. Deri olarak geliyor bir üst donanımda. Bunda bu şekilde plastik. Şuraya bir oyuk gibi bir şey yapmış ama buraya ne koysanız düşer. İki tane var arkada da bir tane kol dayama olmadığı için böyle bir yer var. Koltuklar hiçbir yerde bir alkantara gibi bir şey yok. Komple kumaş. Koltuklar var. Yani Micra benim birazcık hoşuma gitti. Amortisör yok. Direkt açılıyor. Işık da yok gibi duruyor ama yani geniş, derin. Yani B segmenti ne bekliyorsunuz diyeceğim. Ya çok tekrar ettim biliyorum, farkındayım, kusura bakmayın ama yani B segmentinde artık rakipler çok güçlü ya. 208 falan yani çıtayı arşa taşıdı. 208 incelememi de bu arada kartlardan bulabilirsiniz. Kartları eklerim. Görürsünüz. Arka kapılar önler sert olduğu için arkalar tabii ki sert. Öndeki deri burada siyah olarak kullanılmış. Önde deri bejimsi bir malzeme kullanılmıştı. Buralarda siyah. Eşya koyma yerleri en azından var ve geniş. Koltukların tasarımı benim hoşuma gitti. Tasarımı güzel. Fena değil yani. Ön koltuğu bana göre ayarlamıştım şimdi. Onu göstereyim sizlere. Az önce kendime göre ayarladım ön koltuğu. Yani dizlerimi kapatamıyorum şu an. Şu şekilde oturmam gerekiyor. 1.83 boyum var. 1.83 boyum var ve şu an kafam komple tavanda, şu an oturamıyorum. Koltuğu ayaklarımın arasına almam gerekiyor. O şekilde birazcık şöyle geri yaslanabiliyorum. Bakın isterseniz. Böyleydi. Arka tarafta herhangi bir kol dayama falan yok. Dediğim gibi kol dayamamız yok. Bir başka eşya koyma gözü buralarda, arkalarda yok. Böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır. Torpidoyu da kapattım da açıldı şimdi kendi kendine. <laughs> Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şu sağ alttan arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok hoşuma gider. Bana destek bu şekilde olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bugünlerde size sağlıklı, huzurlu günler dilerim.